Herkese selam. üç yaşındaki kızımı neden kreşe verdim? Evet, e, kimi anne babalar çocuğunu dört yaşından sonra kreşe vermeye mantıklı buluyor. Çünkü zaten hep okuyacak diyorlar ve uzmanların araştırması sonucu zaten bu daha doğru diyorlar. Kimine göre de zaten artık çağımızın gerektiği durumuna göre bakarsak şu anki yaşadığımız dönemde iki yaşına kadar artık kreşe verme yaşı düşürülebildi neredeyse ve iki yaşından itibaren kreşlerin birçoğu alabiliyor. Şimdi çocuğumuzu neden kreşe bu yaşta verdim? Sadece çalışan anneler yani babalar bunlar mı kreşe verebilir? Hayır, bence imkanınız varsa ev hanımları da verebilir. Neden diyeceksiniz? Şimdi konuşmada e, yani ekrana maruz kaldığı için birçok çocuğumuz şu anda ister istemez ne kadar dikkat edersek edelim. Tabii ki de iletişim kopukluğu olabiliyor, kendini ifade edememe olabiliyor, içine kapanıklık olabiliyor ya da fazla ekstra olarak hiperaktif olabiliyor. Yani e, kiminde yeme bozukluğu olabiliyor, kiminde uykusuzluk vesaire vesaire, bunlara baktığımız zaman e, kendi akranlarıyla bir arada olması onlar için daha büyük bir avantaj sağlıyor. Örneğin şu şekilde durumu ele alabiliriz. üç yaşındaki bir çocuğu ben kreşe gönderdim. Bunu isteyerek gönderdim. İmkanım el veriyor ki gönderdim. E, buradaki demek istediğim olay şu. İmkanımız olmayabilirdi. Devlet okulları aldığı zaman devlet okullarına durumuna göre de zaten devlet okullarından sonra özel okullara da gönderebiliyoruz. Ee, burada e, birçok anne babanın e, yorumları geldiğinde biliyorsunuz e, şunu çok fazla soruyorlar. Çocuğumuz konuşamıyor, biz buna hemen yardım almak için bu uzmana götürdük. Çocuğumuza kreş önerdi. Çevrenizdeki konuşamayan beş çocuktan üç çocuğun velisine mutlaka bu soruyu sorduğunuz zaman gittikleri, destek aldıkları uzmanın onlara kreş önerdiğini, çok fazla duramıyorlarsa yarım gün kreş önerdiklerini veya oyun grupları önerildiği ya da çocukların gidebileceği aktiviteli olan kurslara gönderebilmeleri gerektiği söylenmiş. O yüzden ben iki yaşındayken kızımın e, nasıl diyeyim bir tık daha konuşmaları istediğim seviyede değildi. İstenilen kelimelere gerek değil, yok ama kendi ifade etme konusunda bir tık daha e, istediğimiz seviyede değildi. Ve bunu araştırdığımızda bize direkt kreş önerilmişti. Biz e, hemen kreşe başvurduğumuzda kızımıza bayağı büyük bir fark attığını gördük zaten. Daha sonra çevremde olan birçok arkadaşım da bu şekilde uzmanlara gittiğinde hepsine kreş önerildiğini duydum daha sonrasında. E, ben üç yaşında tekrardan e, geçen sene çalışıyordum, verdim. Bu sene çalışmıyorum dedim. Çocuğumla birlikte zaten e, takipçilerim çok iyi bilirler. Benim evimde çocuğumun e, nasıl diyeyim dokuz ayından itibaren birçok etkinlik yaptım. Hani ince motor, kaba motor becerileri, kendini ifade edebilmesi için ekransız evde yapılabilecek birçok oyunumuz. Hani renkleri üç yaşına daha yeni girdi.
Renkleri, sayıları, nesneleri, işte örüngüyü, her şeyi şu anda yapabilecek yapıda. Gerçekten de bunların birçoğunu yapabiliyor. Çünkü neden? Evde biz bunu zaten beraber yaptığımız için hepsini biliyor. İşte kart eş-, eşleştirmeleri, hayvan sesleri vesaire vesaire ve birçok tiyatromda zaten kızım da yer alıyor biliyorsunuz. Burada da zaten Sare'nin ne kadar aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Ama ne kadar evimin içinde etkinlik yaparsam yapayım, ne kadar çok özen gösterirsem göstereyim, bir yerden sonra kaliteli zaman geçiremiyoruz. Evin işlerine dahil etmeye başlıyorum, yemeği beraber yapalım vesaire, işte beraber oyun oynuyoruz, beraber temizlik yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Ama yine de kızıma istediğimi veremedim. Yani kızım benimle birlikte kahve içmeleri bir yere gelmesi gerekiyor. İşte kadınların muhabbet ettiği bir ortama girmesi gerekiyor. Onların çocukları büyük ya da küçük denk geldiğinde ona göre iletişim kurması gerekiyor. Yani dur, burada dur dedim. Yani bir kendini toparlaman gerekiyor. Ee, sadece tekrardan bir okula gidelim bakalım tepkisi ne olacak dedim ve inanır mısınız şu anda e, oryantasyon sürecinden sonrası için üç gün daha eklersek sekizinci günümüz. Ve gerçekten gözüm kapalı bir şekilde bunu söylüyorum. Konuşmasında büyük bir fark oldu. Kendini çok güzel ifade etmeye başladı tekrardan. Çünkü akran ilişkisini ben ona veremiyorum. Akranlarla paylaşmasını ben ona veremiyorum. Yani yeme bozukluğu olan birçok evde, nasıl diyeyim? Bu arada rahatsızlığımdan dolayı kusura bakmayın. Yani şöyle söyleyeyim, Sare'nin yemediği bezelyedir, nohuttur, fasulyedir, e, birçok şey var yemiyor. Yumurtaya bu aralar çok zorlama gerekiyordu. Yemiyordu ama okulda bunları yiyebiliyor. Çünkü neden? Arkadaşlarına bakıyor. Hani arkadaşlarına baktığı için hiç yemediği şeyleri yiyebiliyor. Hiç oynamak istemediği oyunları oynayabiliyor. Çok hiperaktif bir kızımız var. İster istemez oturduğu yerde biraz daha dikkatine çabuk dağılabilen de ama öğrenci arkadaşlarına bakarak daha fazla güzel bir şekilde durabiliyor. En güzeli de ne biliyor musunuz? Kuralları biliyor. Ne kadar aile içinde o kuralları verirsek verelim, e, okul içindeki verilen o kurallar çok başka oluyor. İşte kızımı okula verme tek sebebim bunlar. Akran ilişkisi, dil gelişimi, kendini güzel ifade edebilmesi, özgüven eksikliği olmaması ve bol bol kendi akranlarıyla zaman geçirebilmesi.